Hepinize yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video gelmedi. Bunun sebebi bilgisayarım kırıldı. Ee, bugün P E S Mobile, Mobile oynayacağız. Evet, e, hemen kadromuzu ayarlayalım. En son arkadaşımla versus attığım için güçlü kadro yapmaya çalıştım ama biraz güçsüz oldu. Evet. doksan iki maç oluyor. Tamam. Öyleyse. Hemen teknik direktörümüzü değiştirelim. Lisa Roman, evet. Direkt doksan yedilik oldu kadro. Şimdi arkadaşlar şimdi kadromuzu ayarladıktan sonra ilk maç atarız. Ee, nerede nerede nerede? Lan burada değildi. Hı. Tam doksan dokuzluk kadromuz. Evet. Şimdi ilk önce e, maçımıza girelim. İlk maçımıza girelim. İlk önce bir etkinlik maçı, etkinlik maçlarından birine girelim. Şimdi Team Teams maç ayarları orta seviyeye ayarlayalım. Evet. Başlayalım bakalım. Şibidi dob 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 yesi. Şibidi Fransa geldi. Uuu, çok iyi, çok iyi Fransa geldi. Fransa'ya bakalım yenebilecek miyiz? İnşallah yeneriz. Amin. Bu arada kalecimiz doksan altılık. <laughs> Şibidi dob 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 yesi. Şibidi dob dob yesi. Şibidi dob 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 yesi.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hello everybody falan filan diyor ama neyse. Şimdi Kylian Mbappe'nin Upenga Gnabry yanlış bir pres. Şimdi Dembele, Dembele ana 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 oldu ha, yanlışlıkla basmışım. Neyse, tamam. Evet, benim defansım güzel. Evet, şimdi Giroud. Giroud, Giroud devam edemedi. Griezmann öldü ama hakem bir şey yok dedi. Şimdi Vega, Vega, Vega buradan ilerleyecek. Vega, Vega, Vega driblingde. Vega verdi ara pasını. Bernardo Silva, Bernardo Silva yetişemedi. Lloris kaleci uzun bir aman. Neden ben hakem gibi konuşuyorum? Neyse. Griezmann. Hayır, Griezmann'a verme. Aha Mbappe. Aha yedik, yemedik. Arkadaşlar neden bu kadar kötü oynuyorsun demeyin. Çünkü daha dört bir ay bir ay oluyor. Bir ay önce başladım. Kadrom da güzel kadro. O kadar kötü değil.
Başla şansı. Alamadı Giroud. Bruno Fernandes, Bruno, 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 Bruno Fernandes. Ne yapıyorsun? Bilirsiniz normalde ben FIFA'cıyım. Ama PES oynuyorum. Lloris nasıl çok, çok iyi kurtardı Lloris. Allah kaleci yenilecek. Kaleci alacaksanız Lloris alın. Ya da Ederson. Ederson da güzel. Ben benim en sevdiğim kaleci Muslera ve Emiliano Martinez. Faul var orada. Penaltı var. Penaltı, penaltı. Ama neyse. Şimdi buradan dakikalar yirmi. Aa, çok kötü vurdum. Benim adamım orada olmasaydı gol olabilirdi. Bizim adam karşı kaleyi koruyor. Rodriguez. Vega vurdu ve doksana. Üf be, nasıl vurdu? Çok iyiydi. Çok iyi vurdu. Bak bak izle. Arkadaşlar izleyin. Bak, o nasıl bir orta? doksana bir çaktı. Üf. Başladı şimdi. Parada. Hep de geriye veriyor. Gnabry, Gnabry koş, Gnabry koş, Gnabry koş. Giroud, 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 Giroud. Sıç. Ah, koş Gnabry. Gnabry vurdu. Gnabry, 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 Gnabry. İşte Gnabry, ben, ben, ben buradayım diyor Gnabry. Giroud seviniyordu ama sevinmeyi bıraktı.
The goal scorer for Besiktas after thirty minutes is
Bak arkadaşlar şimdi veriyor oraya, bak şimdi. Giroud şut çekiyor, sevinmeye gidiyor orada.
number eleven, Gnabry.
Kimdi lan o, adını unuttum. Koymaya gidiyor ama şey atıyor. Gnabry atıyor orada. Gnabry de prime dönemi inşallah yakında. Ronaldo El Nasır'da inşallah o videoyu, bu videoyu çekerken El Nasır'da izlediğiniz tarihte inşallah futbolu bırakmış olmaz. Neden oğlum hep böyle şey oluyor be, ayarlara giriyor. Hernandez. Hernandez verdi Toşmani. Pangana. Pangana nasıl? Konate. Oo, çok kötü kaydım. Anthony. Ya abi oynamaya başlayacağım artık. Ondan sonra güzelce bir olacaklar. Zortingen olacaklar. Evet, şimdi taç atışımızı kullanacağız. Taçı kullanalım. Hücuma at.
Hem Süle uzaklaştır. Giroud oradan ayakla indirmeye çalıştı ama indiremedi. Jordi Alba ver. Ver koş Vega koş Vega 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 Vega. Vega şut dener gibi yap, şut dener gibi yap. Ver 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 gol.
Two added minutes.
Gole gel, gole gel gole. İlk yarı üç sıfır. Çok iyi. Çok iyi ters köşe yapacak derken bak öyle bir gol attı ki Giroud. Ayak dışı orta.
The goal scorer for Besiktas after forty-five minutes is
Orada nasıl vurdu göremedim. Ama güzel vurdu. kırk beş artı dörde atıyor Giroud.
number eighteen, Olivier Giroud.
Bir tane daha gelir mi ya? Devre arası üç sıfır güzel. Çok iyi. Çok iyi. Brrr, şibidi dop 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 dop.
Hello everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's F M station.
Hemen yazalım bakalım. Hadi bakalım. Abi buradan bir şunu verdik. Bruno Fernandes. Çok iyi şaşırttı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Giroud'dan hat-trick gelir mi? Hat-trick yapacağım Giroud'la. Bak şimdi orada ihtimal yoktu ama kaleciyi ters köşe yaptık. Şibidi dop.
The goal scorer for Besiktas after forty-seven minutes is
Neyse. Bugün iki tane video gelecek galiba. Bir tanesini de arkadaşımla çekeceğim.
number eighteen, Olivier Giroud.
Çünkü bayağıdır video gelmedi. Arkadaşlar bu arada seksen abone olmuşuz. Vallahi bayağı mutlu oldum ha. Video çekmiyorum, seksen abone olmuşuz. Yuf dedim artık. Uy Süleyman. Süle, Süle. Süle. İşte Süle. Süle bakayım ne nasıl attın o golü? Süle bakayım. Süle çok iyi. Ama Alisson da nasıl bir tabii. Abi neden böyle oluyor ya? Çok sinir oldum ha.
Angle angle keep and pay keep and pay keep and pay. Brrr, şibidi dop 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 yes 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 yes. Kim bu? Giroud. Ay ben orada Silva'ymış lan. Giroud'a benzettim değilmiş. Benzemiyor ama neyse. Çaktırmayın. Orada güzel bir asist yaptı. Kim yaptı o? Kim o? Göremedim ama neyse. Giroud'tur ya da hmm, bilmiyorum. Kim acaba? Süle de olabilir. Mbappe'yi Allah'ına kavuşturuyoruz. Kim? Hadi sarı kart falan görme. Ha kim o? Kim o? Kim o? Adamı göremedim. Kaç numara lan o? Aman neyse. altı sıfır Fransa'ya Beşiktaş. Yuh be. altı sıfır ne?
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Evet. Oğlum nasıl oraya kadar koyabiliyorsun lan? Bir de ceza sahası içinde değil ha. Ceza sahası içinde olsa penaltıydı.
Substitution for France, number nine, Giroud.
Ama toptan nokta. Top penaltı kullanacak.
Coming on to replace him is number nineteen, Benzema.
Şimdi kim bu? Gnabry. Gnabry düz koşu. Gnabry gelir mi buradan gol? Gnabry sıyrılamadı ya. Koş. Süle koş. Süle Süle Süle. Giroud'la bir tane gol atmamız gerek. Bak orta seviyede oynadı, oynamama rağmen altı sıfır. Güzel. Çok güzel hem de. Bir efsanede iki bir yeniliyorum ya. Hayır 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 hayır. Çok iyi vurdu. Çok iyi vurdu Mbappe. Dembele'ymiş lan. Mbappe sandım. Tony biraz şey diye. Ama güzel attı neyse. Bu maç bitti. Yes sir. Bir tane daha gelecek bakalım.
The goal scorer for France after seventy-four minutes is
Giroud'un santası Rodriguez. Rodriguez. Bruno Fernandes verdi Gnabry. Gnabry şimdi, Gnabry şimdi, Gnabry şimdi. Verdi Giroud. Giroud vurdu ve gol. Giroud hat-trick, hat-trick, hat-trick diyor. Hat-trick. Triple gol, triple.
Oh yes sir, yes bugün girdi. yetmiş yedinci dakikada yedi bir yapan skoru çok iyi bir skor.
Number eighteen, Olivier Giroud.
Burada kaleciye kayacağım. Kayar mı? Kayar. Şöyle kalecinin yanına yaklaşıyor. En sevdiğim şey offside'lardan birisi. Bizim sayemizde offside. yedi bir. Fransa, Fransa. Burada sanki gol atacak gibi Romero'la kullanmayalım bunu. Bunu da kullanalım. Fernando Bruno Fernandes. Ronaldo'ya yapılan bize yapılmışlar. Bunu yapmamak bırak abi. Yataç. Kimden çıktı göremedim. Lorenzo, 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 Lorenzo. Ne oluyor? Lorenzo değilmiş ama.
Six added minutes has been indicated.
Dakikalar doksan geldi doksan. Hayır kaybettik. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Uf, çok iyi tuttu. Karim Benzema. Karim Ben... What? Karim Benzema. Ha doğru lan, Karim Benzema Fransa'lıydı. Ben Karim Benzema Fransa'lıydı. Doğru lan. Karim Benzema nereliydi lan? Neyse yedi bir. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağı, aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye. Bye.